No mercy! Dead. Kill.
Ha orada.
Dead.
Tamam. Gitsene Arda sen. Tamam, aldım o çatıdaki adamı.
Reloading.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da otorite modu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Arda var. Nasılsın Arda?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Arkadaşlar bugün Arda ile beraber, Arda oynayacak yani. Arda ile beraber otorite modunda maçı kazanıyor.
Evet arkadaşlar, bu arada iyi kartın NBA 20 My Career mi yoksa PUBG Mobile mi, iyi kartına onu oylayabilirsiniz. Bir de iyi kartına basarak şu an NBA 20 My Career ikinci serisine gidebilirsiniz.
Let's go.
Seconds.
Şu an B üssü oldu. Oha, B üssü falan oluyor.
Target down.
The red team is
Ben burada birini aldım.
Adamlar şu an geçirdi.
Lan ses niye az çıkıyor?
Reloading.
Videodaysan az çıkıyor. Of, ikisini de aldım.
Aynen gördüm.
Kill.
Araç çaldı.
Nasıl çaldım?
Vallahi çaldım.
Bomba geldi. Ben şu bombanın sahibine bir ileteyim.
Oha.
Ama yalnız çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Aldı mı? Aldı. Bombacı iyiymiş ya. <laughs> Bombacı.
Combo 3.
Bombacıyı şey yapamadık.
Combo 3 benim.
Clear. Reloading.
4.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesle ilgili bir sıkıntı oldu. Şu an sesi yükselttim. İnşallah daha fazla gelir.
Şu an bu arada 7 kilim oldu. Hiç ölmedim. Ama şu an öleceğim. 2 kişi geldi. Evet öldüm. Şu an 7 kişi.
Lan ne yapıyor lan burada?
Düz Ahmet Sayap.
Expired.
Hoş geldin. Hoş geldin. Geberdi. Bir adam daha geldi. Şarjörüm bitti bebeğim. Bekle, bekleteceğim seni hafif. Hafif bekleteceğim ve ağzını sıçacağım. Bekle al.
The blue team will soon take over a base.
Ama sen gelme, sen beni alırsın artık.
No mercy.
Yeter ya, bıktım bu adamı.
İlk eli bitti. Siz alırsınız artık orayı. Ben şey geldim ha.
The blue team has taken a base
Yeni alana.
Çok hızlı
Yeni alan ne?
successfully.
bitti ya bu arada arkadaşlar.
Base A
A.
Normal
has been
Aha ben A'dayım.
bu kadar hızlı bitmiyor.
activated. The blue team has occupied
Cover me.
Adamları %0 mı yaptık biz şimdi?
base A.
Bu ne abi, daha kill alamadık, maç bitti ya.
<laughs>
Ya kill alamadık derken 5 killimiz var tabi de.
Enemy down. Reloading.
Adam 20 kili. Benim 11 kilim oldu.
Şurada adam var mı? Yok. Şuradan geliyor galiba.
Ben öldüm.
A weapon crate has been activated.
Oğlum alanda diğer tarafta. Ha orada.
Dead.
Tamam. Şuradan mı gelecek? Aha burada yok. Adam var ya, bana daha göz şey açtı yani, şey bile açtırmadı. Dürbün bile açtırmadı. Onu açmasam nefes bile aldırmadı yani.
Target down.
3 level kask güzel oldu. Şimdi şöyle.
Cover me.
Hop hop hop.
Abi ben sıkamadım ya. Şu an ben harbi kötü oynuyorum.
Hop arkadan geldi.
Bizimki yok ettiler orada. Ama şu solda var bir tane. Bekle beni. Bekle. Aha Aras. Aldım.
Şurada bak.
Reloading.
15.
11 oldu.
K'den 3000 şu an. Oha Aras'ın da var.
12.
Cover me.
13.
The blue team is leading as domination enters the
Aras ipe diziyor lan şu an.
Ama çok en son elim biraz kaydı.
second half.
Terlediği için arkadaşlar.
Sen kim alacaksın lan 17.
Aa, tamam güzel.
No mercy.
Lan biri daha var.
Var.
Dead.
Aras aldı. O arkamda adam. Aldı beni.
Kill.
Lan ya bir vuramadım. Çok hareket.
No mercy.
Ben öldüm 17. Aras yapma. Aras aldı. Aras geçti. 98.
Reloading.
99. Şerefsiz geçti
Blue team
The blue team has taken a
son anda ya.
victory.
base successfully.
Arkadaşlar ses ayarını ayarladığım için zaman kaybettim. Maç da çok hızlı bitti. Aslında yani 2'de 0 ve yani bu kadar rakibin az aldığı şeyde ilkinde hatta 100'e 0 yaptık. Yine MVP ben olmuşum arkadaşlar. Çünkü yani kısa bir maç olduğu için kimse de o kadar fazla kill yok. Arda maça iyi başladığı için bu kadar fazla kill oldu. Arda'ya geçtim. Şimdi ikinci maça geçiyoruz arkadaşlar. İkinci maç başladı.
Let's go.
8 saniye sonra bir üst daha başlayacak. Şimdi Arda ile biz buradan gidiyoruz.
The base will be activated in 5 seconds.
Ses de bu kadar çıkıyor arkadaşlar.
Please get ready.
Yani kusura bakmayın.
Base C has been activated.
Videoda daha az çıkıyor. Lan ne yapıyorlar? Arda aldı.
Öldüm ya.
Kill.
Hayda.
Yavaş yavaş. Şimdi şuradan bir M249 alalım.
Dead.
Ben bir taktik yapıyorum.
No mercy.
Ah be orayı tarayayım belki tuturum dedim ama. Aha.
Oha ben arka. Oha adama bak.
Clear.
Ha, orada duruyor. Çok sinirim bozdu lan. Yapma. Adamla çarpıştık adeta. Silahlarla çarpıştık ama.
Nice shot. Cover me.
Evet 5 oldu geldi.
C'de bir sürü adam.
No mercy.
Tamam.
Ben bayağı aldım.
Dead.
Bak sinsi sinsi sıkıyor sonralardan. Ne yapıyoruz lan, size karşılıklı duruyoruz sonra oturmuşuz. Öldü mü sen de? Tüh be.
Evet adamlar C'ye geçecek.
Nereye abi, adamlarda cesaret yok.
Target down. Clear.
<laughs> Önümüzde loot yapıyorlar.
Reloading.
Sen çok iyi aldın ya.
The blue team is leading as domination
Enemy
Tamam.
enters.
down.
Şu
The blue team will
Oyun sana verip duruyor ama.
Target down.
soon take over a base.
Cover me.
arkasındakini de aldım.
Kaç kilo oldun? 10 oldun.
Ya oyun bana vermiyor. Ben bir şey yok. Hayır, ben dolaşıyorum işte. Aha.
Enemy down.
Şunu aldım.
The blue team has taken a base
Abi.
Kafasından dikkatli.
successfully. Base.
Ne yapıyorsun lan burada?
No mercy. Enemy down.
The blue team has
Reloading.
Gel lan birebir.
occupied base B.
Konuşacak.
Expired.
A weapon crate has been activated.
Sadece konuşacak sana. Ya abi 5 saniye süren de kaç yani.
Cover me.
Ne yapıyorsunuz oğlum, orada duruyorsunuz?
Kill. Reloading. Dead.
Tamam, aldık şunu.
Öldüm ya.
Şu yeleği de gelseydi iyi olacaktı.
Maç çok kolay ki. Bu ne abi? 2-0 2-0 çakıp duruyor.
Harbiden ya, ne zaman video çeksek arkadaşlar yani biz kolay gelsin fazla kill alalım falan öyle bir şey yapmıyoruz. Ne zaman adamlar kolay gelse video çekeceğim zamana denk geliyor yani.
Cover me. Reloading.
Şu an sesler şey oldu arkadaşlar, canımız bayağı gidince sesler iyice azalıyor zaten az. Adam nereden vurdun ya? 4x'de aha karşıma çıktı.
Yine arka oldu ya Aras.
Clear. Cover me.
Tamam aldım.
The blue team is leading.
Şu kenardan bak, şuradan sıkıyor kesin.
Blue team
The blue team has taken a
Ve
victory.
base successfully.
kazandık arkadaşlar. 2'dir hızlı bitiyor maç. İki maçlar. Arkadaşlar 2'dir hızlı bitiyor. Normalde biz 2 video çekmeyi planlıyorduk ama 2'dir 2-0 ve çok hızlı bittiği için hem killer de az kaldı hem de video da az kaldığı için bir maçta atacağız arkadaşlar. Diğer maça geçene kadar görüşürüz.
Üçüncü maça geçiyoruz şimdi.
Evet. Görüşürüz artık.
Antun Kuntin maç yapıyoruz ya.
Nice shot.
Tamam şöyle. Ya abi yok artık ya,
<laughs>
A weapon crate has been activated.
adam arka arkaya kaç kere aldı, çıldıracağım ya. Şu adamı ben şuradan çıkacağım. Ya o adamı almak için her şeyi yapacağım yani. Sinir oldum adam.
Hadi baba o geçsin ya.
Dead. Reloading.
Tamam.
Ah be, şarjör yok.
Bak şu adamı hep al.
Sen dua et, şarjör yok lan.
Expired.
Şu adam vurdu galiba.
Yeni başladı.
Evet ve bu arkadaşlar yani ikidir şey diyorduk.
Adamlar 10 kişiye geldi be.
Kolay geliyor kolay geliyor diyorduk ama bu sefer adamlar yani silah
Abi.
Enemy down.
çığırından çıktı yani. Her yeri kontrol etmek lazım. Adamlar çok da iyi sıkıyorlar valla. 2 saniyemize bakar.
Cover me.
Arkamdan dolaşmasın. Şuradan dolaşan var mıdır? Yok. Ben şöyle pencereye çıkayım.
Bu ne abi? Adama baktırmıyorlar ya.
Kill.
Tamam sen şöyle. Hala nerede ya? Ben şuraya bekleyeyim de.
No mercy. Dead.
Abi sen ölmemiş miydin? Yeter lan.
Target down.
Activated.
Evet arkadaşlar şimdi 9 olduk.
Nice shot.
Ha oha.
Cover me.
Şu M400'ü bırakmamam lazım yalnız. Aa buradan tamam. Şöyle buradan gelecekler galiba.
Abi ben doğru yoldaymışım uzak. Kaç bu?
Lan kaç tane headshot yiyeceksin lan?
Kill.
Cana bak. Cana bak.
Of, iki tane aldım, iyi oldu.
Cover me.
Abi bu sefer oyunu bize aynen getirmiyoruz adamları bu sefer C bölgesine.
Target down.
Hop nereden geldi? Lan o ne?
Tam tersi.
Bu bot lan galiba.
Expired.
Oha, adamlar geldi Aras.
Reloading.
Ben M416 aldım ya. Çok iyi olmuş ama yine G36'ya döndük.
Öldüm ya. 60, 64 15 ve eli verdik oraya.
Dead.
Tamam, ben bunu aldım.
Cover me.
Abi nasıl sıkarsın oradan yatarak
Aa, almamız lazım.
Aa, çok çok çabuk öldürüyorlar ya.
İçeri almamız lazım.
Ya hiç yapmak istemiyorum ama şu an siz oraya savunabilirsiniz.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Ben ta en ters taraftan gitmeyi planlıyorum. Şurayı, şu adamı bir halletmem lazım. Nereden anladın birader?
<laughs>
<laughs>
Bak 4 kişi aynı taraftan gidiyoruz abi.
Kamera mı taktın oraya?
4 kişi aynı tarafta. Aras devam et. Gel bak 3'ün arkada. Oha. Götürüyorlar bile.
Ben ikisini de aldım ha.
Bas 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 bas.
Bekle, şu M400 lazım bana. Tamam, güzel. Şimdi ses de bir gelsin.
Aldım bunu. Sen de sıra. Tut bunu. Mermi bitti.
<laughs> Arda tam gaza geliyor <laughs> mermisi.
<laughs> Tut. <laughs>
Ya da havası sönüyor artık.
Expired.
Hadi 62
<laughs>
Cover me.
66 bak.
Tamam abi, burası bizim.
Hadi hadi. Allah şunu bir vur. Hadi baba.
Adamlar heyecan olsun diye <laughs> hepsi şu an pasif oynuyor.
Aa, bir tane daha var. <laughs> Pasif oynuyorlar. Adam geldi. Evet, yine verdi.
Aa.
Yine verme verme verme. Aras ölme sakın.
The blue team will soon take over a base.
Abi 50 saniye var ha, hiç garanti değil yani. Ellerim kaymaya başladı yine.
Ölme sakın. Aras vermeyin. Verme, adamlar gidiyor, adamlar gidiyor.
Abi vermeyin diye çok vallahi geliyor çok.
72 73.
<laughs> Adamlar avans verdi, geri alıyor.
<laughs> Döndü. Abi al al hadi. Heh, aldık. Beraber beraber aldık, evet aldık.
Bok aldık ha, tamam aldık.
93 94. Yap şunu 100 baba.
Hadi be. Abi yat yere. Aa, <laughs> yattı. Abi olmadı. Ben adama sıkmadım.
Şunu alırsam. Şunu alırsam. Aa, 99 evet. Hadi 14 saniye.
Abi canı sağ koysun.
Tamam aldık aldık, bitti bitti 100.
The blue team has taken a base
Oh be.
Yes be.
Bir bitti, ikinci round başladı.
successfully. Base B has been activated.
Oh, terledik. Devam ediyor abi zaten maç.
Dead.
Ben şunu aldım ha, şu yılana.
Abi 3-0 adamlar ne ara geldi oraya?
Oha abi ne oluyor ya? Nöbetçi koymadınız mı? <laughs> Bizim takımda B'de nöbetçi yok abi.
Aras al onu tam arkada.
Tamam aldım. Tamam. İnşallah adama sıktırmadım bile ama zaten asist olarak geçti.
Şurada adam var, çatıdan suya. Arkadan da bakın, arkadan.
Tamam ben o arkadaki çatıdaki adamı... Ya bir çekilsene abi sen. Tamam aldım o çatıdaki adamı.
Tam arkadan da sıkıyorlar. Ben öldüm bu arada da. Hadi aga 22 mi? Al.
Ah be.
Verme 22 mi? Alanda mı?
Abi alanı da tamam bu sefer yakına verdi. Abi koşun abi. Bam gün koşun abi. Vermeyin yani.
Aa, ya.
Abi nasıl ölmezsin? Öl abi öl. Şuraya bir eğilelim.
Aras adamlar bitiriyor. Ha, içeride kalan ben de geldim. Aha ben öldüm. Aras sakın ölme.
Ben birini aldım.
Sakın ölme.
Abi ben <laughs> götünüzü vermiş oldum. Böyle olmaz ama yani.
<laughs> Aldım bunu.
Ya abi çalıp duruyorsun ya.
Oha yatarak geldi.
Asist.
Yatarak geldi. Aras şunu al.
The red team is leading as domination
Şımarık deme, 3 numara temizlik yapıyor.
<laughs> Şu adamı alacaktım.
enters the second half.
Dikkatim dağıldı ya. Çok güldük, <laughs> eğlendik. Dikkatim dağıldı.
Bak sağ taraftan adam geliyor.
Ne koşuyorsun lan? Şu an arkadaşlar tamamen gelişine sıkıyorum. Çünkü gözükmüyor şeyler.
Aga. Adamlar geldi yine aldı, kaptı orayı. Full kaptı adamlar.
Tamam ben şunu aldım. Yavaş yavaş.
Bak biz Aras 3 ben aldım, 2 kişiyle geliyorum.
Tamam onu da aldım.
Aynen arkadan.
Sağından sıkıyor sağından. 3 numara tabii sağından sıkıyor. Evet şimdi bırakmayalım abi, bırakmayalım. Tam sınırdayken. Abi şu adam ne çalıştı be. <laughs> Adam emekliye ayıracaklar. Adam üstün başarısını emekliye ayıracaklar ya.
Aa, arkadan adam sıkıyor ve aldı. Aga yapma be. 43 40. Ya oğlum maça bak.
Filmlerde yok abi benim. Ne yapıyorsun lan, parti mi var? Michael var. <laughs> Adam sağdan vurdu ya.
Aldık.
Adamlar oturmuşlar sohbet ediyorlar kenarda ya. Lan.
Aldım. Hadi baba. Ara 3 numara kim kaldı?
Yeter abi. Arkadan sıkıyor.
Bu sağdan geldi, hoş geldi.
Bu emekli abi. Birini aldım ama adamlar iyi sıkıyor bak.
Oha içimde. Aga kaybettik. Kaybettik. 64 65 20 saniye kaldı. Adamlar 4 girsene böyle.
Hadi gir gir.
<laughs> Yenilmek istiyor.
The red team will capture the base in 10 seconds.
Abi adamlar da bırakmadı be hiç.
Hadi be. Tüh.
Adamları da tebrik etmek lazım yani.
Aynen. Adamlar iyi oynadı.
Red team
The red team has taken a
Ve yenildi.
victory.
base successfully.
Arkadaşlar <laughs> arada sırada gülmeden <laughs> ben de çok şey oynayamıyor olabilirim <laughs> sonra ama bence çok iyi maç olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Keyifli bir maç oldu. Daha kapışmalı olduğunu düşünüyorum.
Yani ay arkadaşlar ilk iki oyunda mesela hep aldık aldık. Bizim söylediğimiz gibi biz yani maçı seçmiyoruz.
3 numara 34 kill almış.
Yani şu an video gireceğiz diyoruz ve giriyoruz. Hangisi oluyorsa o böyle bence güzel bir maç oldu.
Evet, bence de güzel maç oldu. Bu arada 3 numara 34 kill almış. Ben 23, Aras 33 kill almış. Karşıdan 33, 23, 21 alan var. Bence güzel video oldu. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.